Yamanlar Ailesi YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size çok güzel bir bilgiyle geldim. Maxi scooter'larda fabrikasyon olarak birçok modelde el freni bulunmamakta. Fakat motosikletin C C'si ve cüssesi biraz daha büyüdüğünden kaynaklı bu bir ihtiyaç oluyor. Özellikle maxi scooter'larda. Scooter'ınız normal standartların biraz daha üzerine çıktığında el freni olmazsa olmazlardan bir tanesi arkadaşlar. Honda da bu konuda fabrikasyon çıkışı olarak el freni kullanmıyor. Yamaha da kullanmıyor birçok modelinde. Bazı Çin motorlarda el freni fabrikasyon olarak var. Biz de bunu nasıl çözdük? Bakın şu parçayla çözdük. El freni. Montajı çok kolay. İnternetten satın alabiliyorsunuz. Şu şekilde işliyor arkadaşlar. Şuradan bastırıyorsunuz. Şu anda el freni kilitledi. Bakın freni sıkıyor. Şu şekilde otomatik bir şekilde. Çektiğinizde de tekrardan el frenini boşa çıkartıyor. Arka freni. Bakın basıyorum. Şu anda kilitledi. Arka frenimi biraz daha sıktığımda tetik kendisi tekrardan açıyor. Bunu ne tarz yerlerde kullanıyoruz? Mesela yokuş olan yerlerde motosikletimizi park etmek istediğimizde meylden dolayı kayma olacaksa kısa süreli parklarda bunu kullanabiliriz. Bazı arkadaşlar bu fren sisteminin hidrolikli frenlerde belli bir süreden sonra hidroliğini boşaltacağını ve motorun tekrardan belli bir süre sonra hareket edeceğini söylüyorlar. Fakat ben tecrübe ettim, böyle bir sıkıntıyla karşılaşmadım. Doğruluk payı var mı? İnanın ki ben de tam olarak bilmiyorum. Mesela şehirler arası yolculuk yapıyorsunuz. Bir kasabaya geldiniz, adres soracaksınız. Motorunuzu durdurdunuz. Telefonunuzu elinize alıp işte adrese bakmanız, navigasyonu kullanmanız gerekiyor. Bu tarz durumlarda gidonu bıraktığınızda motosiklet ileri yönlü ya da geri yönlü kayma yapabilir. Bu tarz durumlarda da motosiklet el freni gerçekten çok işe yarıyor. Şiddetle tavsiye ederim. Yani dediğim gibi bunlar büyük C C motorlar, artık maxi scooter diye geçen türevler. Size şiddetle şu görmüş olduğunuz el freni aparatını tavsiye ediyorum. Bakın buradan da çekelim. Şu şekilde işliyor. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olup like atmayı ve bu tarz içeriklerin gelmesi için bizleri desteklemenizi rica ediyorum. Kalın sağlıcakla, başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Motorun sesiyle haykıralım.